Bu şarkının orijinalini de dinleyeceğim. Ben dinlemedim. Atıyorsunuz atıyorsunuz dinlemiyordum ama merak ettim bugün. Murat Gönültaş bir diye mi parası olan değil hastası olan biner Tofaş saygı. <laughs> Şimdi bir de sen bağış attın. <laughs> Neyse senin dediğin gibi olsun. Sen ne diyorsan olur. Sen kralsın.
Bunları
Sağ ol canım benim bebeğim. Sağ ol.
gönderin oynasın kumlara. Ben de doldu günden güne kumbara. Ya bunları söyleyin onlara, artık bakmıyorum telefonlara. Hiç gerek yok sahte pozlara, çünkü alışkın cadde tozlara. Şimdi selamlar kahpe dostlara.
Bu abla TikTokçu mu? Ben ilk kez gördüm kendisini yeminle. TikTokçu mu?
Selamlar sahneden size ya kaliteli pozlar. Altında Nike Air Force'lar. Herkese bu yakada poz ver. Her gün Asoda'na poster. Sokakta kaliteli pozlar. Altında Nike Air Force'lar.
Tamam, şarkının orijinalini dinlememize gerek kalmadı eğer ablamız TikTokçuysa. Ülkenin bugunu buldunuz yemin ederim. TikTokçuların hepsine söylüyorum buradan. Ülkenin bugunu buldunuz. TikTok'a giriyorsunuz. Yürüme videosu çekiyorsunuz. İşler ilerlediği zaman da altı yüz on dokuz çekiyorsunuz bir tane arkadaşıma. Medusa Yanbasan bir diye almış. Teşekkür ediyorum, çok sağ ol. Ülkenin bugu. Yürüme videosu çekiyorsun, TikTok'a ekliyorsun. Video tutuyor, keşfete düşüyor. Otomatik onlar keşfete düşüyor. Yoksa TikTokçular seviniyor. Ben de denedim. Bin, bin takipçili hesapta yüz elli iki yüz bin izleniyor videolar, siz düşünün. Orada bugu var onun. Keşfete düşüyor otomatik. Yürüme videosunu çektin. Arkadaşına al altı yüz on dokuz çek, tamam ünlüsün. Ne yapacaksın? Hop şarkı çıkaracağım. Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Allah aşkına müzik piyasasını salın. Bak yemin ediyorum linçlenmemek için rapçilerle yaptığım şarkıları çıkarmıyorum. Rapçi arkadaşlarım var. Instagram'dan takip ettiklerimden de biliyorsunuz. Neredeyse hepsiyle haşır neşiriz. Ulan bir şarkı yapacağız adamla. Korkuyoruz amına koyayım linçleyeceğiz diye. Rapçiler onu linçleyecek. YouTuber'lar şarkı mı yapılır amına koyayım? Sonra da diyecekler Abbas da linçlediği şeyi yaptı. O yüzden bir yarrağımı yiyemiyoruz vallahi. sıfır nokta kırk dört dolar falan filan dursun işte, zirvede duruyoruz.